Evet. İyi akşamlar. Evet hocam, buyurun.
Öncelikle takımımı tebrik ederim. Hak edilmiş bir galibiyet. Finaldeyiz. Olmamız gereken yerdeyiz. Oyuncularımı kutlarım öncelikle. Hemen hemen tüm bireysel performanslar yukarıdaydı. Rakibimizin özellikle ligde birebir baskı, ön alan baskısını sürekliliği açısından da iyi yapan bir rakip. Fakat ön alan baskısına karşı çok tekrarımız oldu açıkçası. İlk 10 dakika baskıyı kıramadık. Tabii baskı yapılırken bu riski almak, bu karar bana ait. Kimilerine göre bir risk, evet. Pahalıya da mal olabilecek riskler, evet, ben bunu alıyorum. Ama bu baskıyı yapan taraf için de eğer bu baskıyı alıyorsan arka tarafta da aynı şey baskı yapan takım için geçerli. Oyuncularıma maç öncesi söylediğim bir şey var. Trabzon'u ve Trabzonspor'u tarif ederken <clears throat> aklıma ilk gelen birkaç kelimeden bir tanesi, ilki cesaret olmalı. Bu cesareti göstermeliyiz. İkincisi mücadele olmalı. Bunu bugün de gösterdik. Üçüncüsü de bence birliktelik. Bunun için de tam anlamıyla iyi noktadayız diyemem ama 45 günde geldiğimiz nokta bence tüm oyuncularım gayet iyi iş çıkardılar. Sezonun özellikle son bölümünde <clears throat> geldiğimizden bu yana söylediğim şeyler geçerli. Bunları tekrar etmemde tekrar fayda var bence. Türkiye'nin iyi ve en büyük iki isminden sonra teknik adam olarak buraya gelip Trabzonspor'un son belki de 10-15 yılında yaşanmış en zor durumda ve 7 hafta sonunda elimizdekilere baktığımızda çok pozitif ve söylediğim ifadeler tekrar geçerli. Oyun bazen bizi kızdıracak, sonuçlar da öyle. Bazen sevindirecek, bazen üzecek. Bugün sevindiren taraf oldu.
Bunu oyuncularımın özelinde şunu söylemem lazım. Hepsi antrenmanlarda ne yapmak istiyorsak, ne gösteriyorsak yapmaya çalışıyorlar. Biz de onların enerjilerini ligin sonu olması hasebiyle fiziksel durumlarını değerlendirerek bazı oyuncularımız özelinde yavaş oynamamız gerektiğini söylüyorum devamlı. Bugün bunu başardık bence. Bugün iyiydi ama bitti. Finaldeyiz, olmamız gereken yerde. Şimdi hafta sonu yine çok zor bir maç var. O maçtan da umarım inşallah 3 puan alarak ayrılırız. Ve söylediğim normalleşmenin hemen hemen tamamını gerçekleşir. Söyleyeceklerim bu kadar. Göztepe'yi de tebrik ederim. İyi bir hocası var. Yani riskli savunma, hızlı hücum, ikinci toplar ama onlar da iyi iş çıkardılar. <clears throat> Bugün biz daha iyiydik.
Evet, soru alabilirim varsa.
Furkan Çelik, Kuzey Ekspres hocam, tebrik ediyorum öncelikle. Fenerbahçe mağlubiyetinde hocam 4 gollük bir mağlubiyetten sonra Trabzonspor oynadığı tüm maçlarda gol yemeden tamamladı galibiyetle. O maçın ardından defansta böyle bir reaksiyonun, bu başarıyı neye bağlıyorsunuz? Nasıl bir çalışmanın sonucudur?
Teşekkür ederim. Aslında Fenerbahçe maçında da penaltı pozisyonu bence kırılma anı. Ama oradaki problem bence top rakipteyken iyi oynadığımız çok an var. Top bizdeyken istediğimiz anlar oluşmadı. Beceremedik. Ben şöyle örnek verebilirim. Spontane oyunlarla maç kazanabildiğiniz, iyi oynayabildiğiniz maçlar olur. Ama düzenli bir takım o düzen içerisinde o oyunun gücüyle kendine güç katabilir diye düşünüyorum. <clears throat> Ama futbol iklimi Türkiye'de bunu konuşmaya çok müsaade etmiyor. Dolayısıyla bu konuşmalardan kimse hoşlanmıyor. Ama ben gene sahanın içerisinde oyunla yapmak istediğimizi daha iyi ne kadar yapabiliriz, nasıl yapabiliriz düşünerekten. Çünkü oyuncular buna cevap veriyorlar. Bugün bence karşılaşacağımızı düşündüğümüz hemen hemen her şeyle karşılaştık ki özellikle bunu da vurgulamam lazım. Duran toplarda ve taçta beklediğimin çok altındaydık.
Dolayısıyla oyunu netleştirdiğimizde, bunu defalarca söylüyorum, yine söylemem lazım. Allah rahmet eylesin Özkan Hoca'nın söylediği oyun belirgin olmak zorunda. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Belirgin olunca o belirginlikte hatalar, eksikler, fazlalar çok daha net ortaya çıkıyor. Topa sahip olma bir prensip ama topa sahip olmanın da rakibe göre, rakibin durumuna göre bugün yaşadığımız özellikle ilk 10 dakikadaki ön alan baskısının sertliğini düşündüğümüzde oyuncularıma söylediğim bir şey var. Buradan burayı kapatabilirim. Detay hayat kurtarır. Oyuncuların arasındaki mesafelerin az veya çok olmasını sağlayan bence detaylardır. Bu detaylar bir pas kontrol, bir kontrol, bir tek top oynama, ilişkilenme, bir sürü şey var, parametresi var. Dolayısıyla bunun için tekrar ediyoruz, tekrara devam edeceğiz. Oyunun kontrolünde tutmamız lazım. Bizim şu an mevcut oyuncularımızla beraber tüm her şeyi düşündüğümde, gördüğümde yavaş oynamamız gerektiğini söylüyorum. Bu da ancak pasla olur.
Performansınızı nasıl yorumlarsınız hocam?
Bence bir teknik adamın performansını ölçecek süre değil. Oyuncularımın ciddi gayreti var. Bu onlara da söyledim, size de söylemiştim. Galibiyetlerin hepsi onlara ait. Mağlubiyetlerin hepsi bana ait. Ama insanlar şunu anlatmaya çalışıyorum ama pek set hücumu dediğimiz oyun savunma yapan takımlara karşı Türkiye'de çok fazla tercih edilen bir oyun şekli değil. Bunun için de ciddi süre lazım. Kendi performansımla ilgili ben performansımı maç özelinde de kötü oynadığımız var ki Adana Demir bunlardan bir tanesi bana göre. Benim performansımdan bahsediyorum. Ama ben kendi performansımı ölçerken antrenman, ben her antrenmana maç ve maçtan belki de daha ciddi bakıyorum. Dolayısıyla onu ben değil, oyuncularım belki değerlendirmeli. Ama 45 gün bir teknik adamın performansını değerlendirecek ölçek mi, zaman mı? Bence değil. Bu süreyle alakalı bir şey. O yüzden bu konuyla ilgili başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet. Başka soru var mı?
Şehir var mı final için? Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi abi hiç öyle bir şey düşünmedim açıkçası. Bu maçın özelinde belki söylemem gereken herkesin ihtiyacı olan bir maçtı. Yani galibiyet, özellikle iyi oyunla galibiyet gelmesi insanları biraz ümitlendirdi. <clears throat> Bulunduğumuz durum, yaşadığımız şeyler, hep beraber yaşıyoruz o duyguları. Bizim için Türkiye'de ve Avrupa'da ve dünyanın neresinde olursa olsun zaten bize her yer Trabzon mevzusundan ben stadın, sahanın nerede olduğuyla da ilgilenen bir teknik adam değilim. Sahanın kendisi çimi, zemini gayet iyiyse benim için her yer iyi. Çünkü ben finallerde taraftarımızın zaten orayı dolduracağını biliyorum. Ambiyansların nasıl olacağını biliyorum. Dolayısıyla hangi statta olduğu değil, bizim orada hangi statta kupayı kazandığımız inşallah öyle bir anı olursa inşallah bu gerçekleşir.
Başka? Yok. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar. Saat 12 olmuş ha. Yarın görüşürüz.